BG paket tamam.
Tribün lider, karşı taraf frigo beyler. Ver topların hakkını al gel, aksın kan Juan Elmander. Önde baskı sert şut çek. Dum tek tek değil vur tek tek. Toz pembe hayallerin yüksekte. Alacaksan çirkefçe değil billekle.
Yeah. Hasta el cielo.
O o babalar tempo, durmak yok hiç. Yamuluyorsan o zaman nazik. Yok yok.
Yok stres, uno, dos, tres. Her gün belayla gez, emaneti var bir aylık eş. Bizi gör de çek peki, ne lazımdı bak dostum şey mi?
Adam olmak senden geçti. Var babana de oğlun etekli.
Ekibim tas tamam, harbici aşk falan. Babacım yok, neyi istersek offside offside off. Ekibim tas tamam, harbici aşk falan. Babacım yok, neyi istersek offside offside off.
Hanimiş benim gangstam. Çok sertsiniz ama siz korkar. Bu çocuklar sizden. <laughs> Siktir git lan anten. Gel denk düşelim senle ben. Oyun bozmam hiç önce sen. İşimiz yok silahla zaten. Heves ettiysen gel oyna madem.
Bırakmadın çare, demedim mi lan herre malle. Hey yavrum hey, hadi hadi olacak işte iste değişik işe. Uzaylıysan dünyanın üstüne.
Yavrum montre ne bileyim izle yani.
İşte beni yapamadım hocam ödevi. Elini aç ki sopa bu da bedeli. Anladı beynimiz lan hiç matematiği. Olamam ben para köpeği. Okumadık siz yüzünüzden. Zekamı ölçemez 3 bölü 5'ler. Anlamadınız siz.
Neyse rahatız biz.
Ekibim tas tamam, harbici aşk falan. Babacım yok, neyi istersek offside offside off. Ekibim tas tamam, harbici aşk falan. Babacım yok, neyi istersek offside offside off.
Ulan bu da mı gol değil be?